Acil durum yüksek. Top canavarı Galatasaray'a doğru geliyor, Beşiktaş'a karşı atılan gollerle iz bırakıyor. Bu keşif futbolun temellerini sarsmaya hazırlanıyor. Duyguların seli için hazır olun. Dışarıda kalmayın, şimdi kaydolun ve bu spor gizemini çözen ilk kişi olun. Ne yazık ki UEFA Şampiyonlar Ligi'nde aslanımız Kopenhag'a karşı 1-0'lık bir mağlubiyetle kayarak son 16'ya yükselme şansını kaybetti. Ama sakın endişelenmeyin, her şey kaybedilmiş değil. Bayern Münih'in Manchester United'ı mağlup etmesiyle Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde yerini garantiledi. Hadi, her şeyiyle geliyoruz çünkü daha çok duygu var önümüzde. Daha fazla yaratıcılık arayışı sezonun başından beri tam gaz devam ediyor ve Ndombele'nin gelişi beklenen etkiyi getirmedi. Ama işte bir sürpriz geliyor. Teknik direktörümüz Okan Buruk, zekasıyla Kaan Ayhan'ı bu pozisyona yerleştirerek taktiksel bir hamle yaptı. Acaba beklediğimiz geçici çözüm mü bu? Ve çözümden bahsederken Başkan Vekili Erden Timur'un elinde kozlar olduğu görünüyor. Piyasayı heyecanlandırabilecek bir sürpriz. Afrika medyası ve fotomac.com.tr kaynaklarına göre orta saha oyuncusu Rafael Onyedika'ya göz kulak oluyoruz. Ve dediklerine göre onun için kasayı bozmaya hazırız. 22 yaşındaki Onyedika şu anda Club Brugge'de ve orta sahadaki performansıyla dikkat çekiyor. Ve bakın, sözleşmesi Haziran 2027'ye kadar geçerli. O halde herkes sezonun büyük transferi olabilecek şeye hazırlıklı olsun. Club Brugge Onyedika için Ağustos 2022'de 9,5 milyon avro ödedi ve o zamandan beri adam görevini yerine getiriyor. Şu ana kadar çeşitli müsabakalarda 28 maça çıktı ve Conference League'de Beşiktaş'a karşı attığı bir gol var. Acaba orta sahamızda eksik olan parça o olabilir mi? Ve siz, tutkulu taraftar, bu olası transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Onyedika, orta sahamızda ihtiyaç duyduğumuz cevap mı? Yorumlarda bize söyleyin. Ve tabii ki o like'ı bırakmayı, kanala abone olmayı ve hiçbir şeyi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sonuçta birlikte daha güçlüyüz. Hadi Galatasaray!